Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim İlhan, bugün sizlerle birlikte ok savaşı yapıyoruz. Aslında sizlerle birlikte değil, Uygar'la birlikte ok savaşı yapıyoruz. Pis zombi, gebereceksin.
Ya benim dondu lan.
Canavarları söyleyeceğim.
Yanında ben varım. Uygar. <laughs> Ya Emirhan. Ok attın değil mi?
Ölmüştüm.
Attın Emirhan.
Bize 4 tane
Çocuğa bak, benden önce gelmeden fazladan yemek kasıyor ya. O bir tane tavuk getirip ben koydum. Değerini iyi bil. Hapşıracağım.
hapşıramıyor. Çok gıcık bir durum. Eğil.
Evet.
Bak, eğilerek çok güzel koyun buluyorum. Uf ya, koyun durdu ya. Yoksa vurmuştum ya.
<laughs>
Çok vurur. Ben şuradaki küçücük şeyi bile vurabilirim.
Çok azıcık yanıma milimetre yanına kaydırsam vururdum.
Alın al. Vuramadım.
Oo, geliyorum Emirhan.
Zaş.
Geldim. Z, X, B. O be, sen bana vurdun çünkü. Canım çok az canla başladı.
Yok yok. Tamam.
Şöyle yemek yiyeyim. Savunmalı yer, savunmalı yer yapmadık.
Ay, ben zaten öyle yerleri pek sevmiyorum.
Geber. Aa, ben de Z. Kim? Gözükmüyor aynen.
Arkadaşlar, ararıyı ben kendi ellerimle yaptım. Çok güzel olmuş değil mi?
Rengarenk. Gökkuşağı. Bendeki oklar gelmiyor.
Gelir birazdan.
Bok bok geldi. Başladı.
Ben yatak üstündeyken savaşacağım. PvP'ler gibi vurayım mı?
Bendeki oklar gelmiyor ki.
Sen yerinde durmuyorsun değil mi? Evet, ben de çok lag olmuş. Aa, geliyor senin okların.
Aynen şimdi oldu.
Geliyor mu senin benimkiler?
Bakalım ilk vuruşu kim yapacak? Nasıl bir ses lan? Anam.
Oh. Sana yetişiyor mu? Önünde mi kalıyor?
Arkama da geçiyor bazıları. Hadi be. O şu an merdan var ok savaşı.
Biz neden bu kadar karlıyız?
Eğiliyorum.
Uf, çok yakından geçti.
Burada I am a pro ok. I am a pro.
Hesap.
Gönül de o koyun da oldu.
<laughs> Oğlum seni bana vuran biraz zor olacak. Aa.
Aa. Aa, terliklerim dondu. Dur, terliklerimi giymem lazım.
Bak geçen de oynuyoruz bunu. Abi acayip yakından geçti.
Ben acayip kaçıcıyım, yemek kaçıcı.
Ay yemek korkak diyorsun yani.
Hayır. Yemek yiyeceğim. Kaç. Heh, diyor Emirhan T bir metre önüme geldi bu koyun. I am a pro. Piu.
Allah Allah. Abi neden bu kadar kazmadın?
Ya bence ilk önce şu okları toplasak.
Hayır.
Ya toplayacağım. Bakayım oklar duruyor mu ki?
Bu videonun başlığı çok kazmayız.
Ya biraz yakın ulaşalım vallahi aşkına.
Kastı bende.
Ben de zaten çok pis oluyorum.
İlk vuruş ben yaptım ama kafama taktım. Evet.
Hayır. Aa, ikinciyi de vurdum son anda. Yanlışlıkla kaçtım. Hadi be.
<laughs> Abi.
Anlamayın.
Evet. Aa vurmadın lan. Ben vurdum sana.
Zar. Bak ben atlayacağım şu an.
Evet.
Aa, kaç. Niye kaç?
2 dakika bir şey yapacağım.
Ben de.
Aynen zaten canavar. Pislik. Ya sen tam bir pisliksin ya.
Bu ne çağ?
Canavarla bir şey yaptım. Abi zaten videoda. Oo nasıl vurdum?
4,5 can. Mesela koyunu. I am a good bro.
Uf. Geldi benim okum.
Aa nasıl?
Geldi. Sende lag oldu. Evet bu kadar.
Lag oldu abi ya.
Ama geldi kanka, ben yani geldiğini gördüm. Aa şuradaki eşyalar.
XP'lerimi almam lazım.
Abi benim hiç açlığım gitmiyor nedense. Senin gidiyor mu?
Bende 64 4 kok var. Bekle bir ok almam lazım. Yemeklerden 2 tane yedik. Sen de fazladan chest var.
Ben fazla ve ok da yenileyelim. Tamam ya bundan şu yatakları da koy. <laughs> Yatak.
Emirhan yemeklerini verdiğin için sağ ol.
Önemli değil kanka her zaman.
Bu sefer ben buraya geçeceğim.
Geç kanka. Bize her şey yakışır.
Hadi at.
Neredesin sen? Ben seni göremiyorum.
Ben de seni göremiyorum. Ya oğlum görmüyor musun beni? Bekle lan geliyor. Kay toprağa koy. Kaç. Tamam.
He gördüm.
Çünkü yer altındaydım. Oralara çıkmak yok. Lan. Tamam seni daha kolay vur.
PvP'ci vuruşları yapıyoruz, harika. Yalnız tablette de PvP'ci vuruşu harika olmaz mı?
Bu seferlik boşu benim yapmam gerek. Hadi Uygar boşuna gitme. Michael Jackson yapacağım orada bekle. Michael Jackson. Bum bum. Bum bum.
Aha bak vurdum seni. Bak bak bak. Bu beşer.
He altına yatacağım. Ay ben elime kadayıf aldım. Arar. Okun üstünden atladım.
Birini ara ve Thug Life yap.
Arar.
Anam. Eyvah Furkanlar.
Piu.
Gel gel burada. Furkanlar mıymış?
Olsun zaten yeni oyuna girdik.
Hayır, Furkanlar mıymış? Kimler?
Bitti abi ya, bitir bitir.